Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu ile Peygamber amcası Medine sokaklarında gezinirler. Müminlerin emiri gece uyumazdı. Acaba ümmetin bir derdi var mı? Aç, yoksul kimse var mı diye Medine sokaklarını teker teker gezinirdi. Bir kadına ilişirler. Hayrola nine, bu saatte işin ne der Ömer. Kadın halifeyi tanımıyor. Oğlum der, ben bu halife Ömer'den şikayetçiyim der. O yatıyor, bizim halimizi bilmiyor. Ben kıyamette ondan şikayetçiyim. Evde aç bekleyen yetim çocuklar var. Benim halimi bilmesi gerekmez miydi? Sorması gerekmez miydi? Ekmeğe muhtaç olanları bilmesi gerekmez miydi der. Hazreti Ömer kendini savunmaya kalkar. Ey ana, sen söylemesen nereden bilebilir ki der. Belki haberi yoktur, belki bilgisi yoktur. Kadın eğer ki bilmiyorsa o makamda oturmasın, o makam bilenlerin yeridir der. Ardından Hazreti Ömer mekanlara sığmayan, güçleri karşısında titreten Ömer suskun puskundur. Yürü der sessizce peygamber amcasına, yürü Hazreti Abbas gidelim. Ve Ömer hızlıca yürür, ardından Hazreti Abbas hızlıca yürür. Yol uzun, Medine bu gece karanlık ama o geceyi aydınlatan biri var. Ömer, aslında Ömer de değildi. Ömer'in okuduğu Kur'an, yaşamış olduğu peygamber ahlakı, anlamış olduğu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ahlakı. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bir hükümdar ümmeti açken makamında rahat uyuyamaz. Halife ümmet açken koltuğunda rahat rahat yatamaz. Ömer de, acaba Ömer uyuyor muydu? Uyusaydı görebilir miydi bu durumu? Ve Hazreti Ömer fakirlere dağıtılan gıda deposuna gelir. Kapıyı açar. İçeride bir çuval un ile bir testi yağ vardır. Çuvalı sırtına yüklenir, testiyi de elinde tutar ve hızlıca yürümeye başlar. Hazreti Abbas Ömer'in arkasından yürürken Hazreti Ömer uzun boylu uzun bacaklarıyla hıp hızlı yürüyor. Peygamber amcası, ey müminlerin emiri, Hattab'ın oğlu, bari testiyi ver de yağı ben taşıyayım. Hazreti Ömer bir an duraklar. Terlemiş, yorulmuş Ömer. Ey peygamber amcası, sen ne dersin? Bırak, bırak günahımı ben yükleneyim. Kıyamet gününde, o mahşer gününde benim günahımı sen yüklenebilir misin? Alabilir misin? Testiyi alabilir misin benden? Bırak, bırak günahımı ben yükleneyim der. Ve hızlıca gelirler çadırın önüne çocuklar uyumadan. Hazreti Ömer hemen çuvalı açar. Un ile yağ karışımı Çorbaya benzer bir şey yapar, ekmek pişirir ve çocuklara yedirir. Hazreti Ömer çocuklara yedirirken gözlerinden yaş akıyor. Ve Ömer kadına diyor ki, ana yarın gel de Medine'ye. Ömer sana maaş bağlasın, yetim çocuklarını doyurasın. Ve Hazreti Ömer ile Hazreti Abbas kalkıp gider iken son cümle, son dua kadının dillerinden şöyle dökülür. Oğlum Allah senin gibilerin sayısını artırsın. Aslında o makamda, o halifelik makamında Ömer değil senin oturman gerekti. Ve diğer gün olur. Kadın gelir Hazreti Ömer'in yanına, sorar Ömer nerededir der. Derler ki şuradadır. Kadın çıkar Hazreti Ömer'in huzuruna, bir bakar ki dün karşılaştığı genç. Acaba der ben yanlış bir yere mi geldim? Yanlış bir yere mi çıktım? Hazreti Ömer gel ana der, gel. Gel sana maaş bağlayalım. Evdeki yetim çocukların karnını doyur. Belki hatamızı telafi ederiz. Belki bizi affedersin der. Ve kadın utanır bir an. Ve ayrılırken şöyle der. Böyle ol Ömer, hep böyle ol der. Bizler bugün acaba hiç düşünüyor muyuz? Bir komşumuz aç mı değil mi? Ya komşu aç olup bize el uzattığı zaman biz veriyor muyuz?